Arkadaşlar yerleştirme savaşlarının dördüncüsünü yapıyorum. Sıralı oyun. İki tane kazandım, bir tane kaybettim. Şimdi dördüncü oyunumuzu yapıyoruz. Bakalım en sonunda bizi hangi lige koyacak? Ben bronz lige koyar diye tahmin ediyorum ama belki biraz daha yukarı bir yerlere koyabilir bizi. Bakalım bu maçı alabilecek miyiz? Dördüncü maçı alabilecek miyiz? Emin değilim. Ve arkadaşlar bu videoları kaydediyorum ve hepsini yüklüyorum. Yani kazandıklarımı da yüklüyorum, kaybettiklerimi de yüklüyorum. Ve sizden tek ricam mutlaka videolara yorumlarınızı atın. Kendimi daha iyi geliştirebilmem için bana yeni taktikler verebilirsiniz ya da yaptığım yanlış şeylerle beni uyarabilirsiniz. Ben de kendimi biraz daha düzeltebilirim. Yani size muhtacım, size ihtiyacım var. Size muhtacım. Niye oyun bulamadı ya? Ayrıca şöyle bir şey var ya. Ben bakıyorum başka yayıncılara binlerce yorum geliyor. Adam okumuyor bile. Ben yani hiç, hiçbirini cevaplamıyor. Ben bütün yorumları tek tek okuyup tek tek hepsini cevaplıyorum. O yüzden sizden de şey istiyorum yani. E, güzel bir şey de istiyorum. Bu adam e, bayağıdır yenilmiş arka arkaya, tamam mı? E, o yüzden bu maçı kazanabilir. Altın ikide oynuyormuş bu adam. Temin de böyle altın simgesi olan biri vardı. Adam altın ikide oynuyormuş. altı saniye içinde başlayacak. Hadi bakalım yenebilecek miyiz? Kurak Arabistan'da oynuyoruz. Adam bir de Arap'tır. <laughs> Abbasi mi Abbasi bir şey mi geliyormuş acaba? Ne, ne geldi adam? İngiliz. Kurak Arabistan'da Osmanlılara karşı senin şansın yok be güzelim. Ama bu İngilizler böyle rush taktiği yapıyor ya. Rush yapabilir. Gelip kaleyi dibime koyabilir. Öyle bir şey, öyle bir yenilgi aldık. Ona karşı ne yapacağım? Bakacağız. İngilizler okçularla geliyorlar. Okçulara karşı bir şey yapmam gerekiyor. İkinci çağda artık spy'lere geçmem lazım. Okçularla geçen sefer tıkır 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 vurmuşlardı çünkü. Hadi bakalım. Vanquish. Vanquish beni izleyecek misin? Ben de şu simgeyi kullanıyordum bir ara. Sonra şu ağaca mı geçmişim, ne yapmışım? Bakalım.
Eşit.
İlk işçilerimi taşa gönderiyorum. Bir tanesini alıyorum. Ee, taşın oraya. Tamam, onu da taşa göndereyim. Onu da altın nerede? Altına göndereyim. Altının arkasına ev kuralım. Şuraya. Tamam mı? Yeni işçilerimi basıyorum. Şuradaki ağaca gönderiyorum. Bununla da şuraya bir önce alalım. Şuraya alalım. Yakında nerede koyunlar var? Şöyle, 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 şöyle. Şöyle çapraz çapraz mı gitse? Şöyle, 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 şöyle. Biraz bir yer dolaşsın ya. Tamam. Bakacağız, atlıya bakacağız. Bunlar ilk taşları getirdiler.
Anonum. Anlaştır.
Nereye kurabiliriz? Hemen arkaya kuralım mı? Şurada iki sıra yapar mıyız?
Yola düşerim.
Şöyle. Aynen yaparız.
Yaptı. Tamam.
Tamam, şuraya da koyuyoruz, şuraya da koyuyoruz, şuraya da koyuyoruz. Şöyle bir, şey, bir şeyler yapacağım orada. İstanbul gözlemi. Bir dakika, araya şey koydum ya. Araya tarla parçası koydum mu? Olmadı değil mi? Abi. Çok kötü yere koydum mu ya? Harbi çok kötü. Şu araya tar- tarla girmiyor. Çok çok aşırı kötü oldu. Çok aşırı kötü oldu.
Munda.
Hata yaptık orada. Bunlar ettik. Bari yapıştırsaydık yani. Neyse, olan oldu. Bunda da bir hayır vardır diyerek devam edeceğiz. Şuraya bir tane şey koymak istiyorum yalnız. Ee, hemen madenci kampı kurmak istiyorum. Burada koyunları topladı mı? İyi. Toplasın. Yeni işçilere de basalım.
Ne al?
Dönüşte buraya kamp kur. Hatta hemen kur ya. Şu, şu çok kötü oldu. Adam arkamdaki koyunları topladı benim ya. Adam benim arkamdaki koyunları topladı.
Mingüçi.
Git.
Arayna.
Git. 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 Sonra gel. İşçi daha basalım. Bir tane daha basalım. Şu işler buraya gitsin. Şu şuraya gelsin.
Turgurdu.
Harayna.
Beklerim.
Evet. İlk mızraklımız çıktı. Biraz taciz edelim mi adama? Oha, bu ne?
Çapı.
Ne lan?
Uluşinler bekler. Munda.
Köylülerle mi savaşacağım ben?
Tamam. Beklerim. Ben giderim. Ne?
Hayda.
Görücü.
Böyle bir şeyle uğraşacağız. Aa, abi adam buraya şey kurdu. Hadi bakalım. Bina araşı. Tamam abi, şuraya gidelim bir. Madem burada toplarız. Binadan binaya şuradan rush yapacak abi adam. Bina rush yapacak. Tamam. Anlaşıldı.
Anunu.
Eşit.
Biz daha böyle biraz dağıtacağız askerlerimizi. Tamam mı?
Yezek.
Hayda. Tamam, öyle olacak.
Buyruk.
Tamam, burada toplanın abi. Burada toplanın.
Bina araç yapacak adam. Biz yalnız e, çatlamamız gerekiyor çok hızlı bir şekilde.
Eşit.
Şunları şöyle bir bırakalım. Şuraya bir yere gidelim de şu altını toplayalım. Yoksa çağ atlayamayacağız abi.
Buyruk.
Bu adam bizi yener. Bu adam bizi çok fena yener.
Buyruk.
Tamam, siz gelin şurada.
İş kılarım.
Hayda. Adam geldi dibimdeki altını alacak. Bana altın aldırtmayacak. Anlaşıldı.
Anonum, anonum.
Şunlar Ano'nun.
Melli, anlaştırın.
Hadi be abi. O kadar saçma bir oyun oldu ki.
Evet.
O kadar saçma. Koyunlar gelmedi. Bir saat adam dolaştırdık burada.
Avva kiterim.
Çok kötü oldu.
Mitanlar anu.
Şuradan okçuyla vururuz onları da. Tüh, ne kadar geri kaldık.
Yaparım.
Mitanlar eri. Kitel.
Bu işi sevlerim.
Bir tane adamla mı yapıyoruz biz çağ atlama şeyini ya?
Eşit. Evet. Avlalım.
Bu arada adam da ilk çağda ha.
Yaptırın.
Adam da ilk çağda. Yalnız bizim ee, şey yapmamız gerekiyor. Yani sadece onunla yapamayız. Ee, şuraya bir yere bir... Yo, biz çağ atlamaya devam edeceğiz abi. Kazanırsak da kaybedersek de. Biraz saçma salak oynayacağız ama. Adam çağ atladı. Tamam.
Nü. İş kılarım.
Beklerim.
Yaptır.
Kararsız kaldım orada.
Anunum. Baldum.
Allah Allah. Nasıl oynayacağız bu oyunu bu adam burada dibimdeyken ya? Geldi dibimdeki altını aldı şerefsiz ya.
Kulenin menzilini bir görebilsek şöyle.
Kılarım.
Nereye kadar acaba?
Haray. Doğruşu bu. Anı.
Oha, şuraya kadar.
Anunun.
Tamam. Okçularla oynayacak.
İler.
Tamam, biz o zaman atlı çıkartacağız şimdi.
Hı?
Hadi. Hadi, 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 hadi. Şimdi hemen.
İş bizi bekler.
Aa, taş yok.
Buyruk gelir. İlgeri.
Tamam, başladı okçuları.
Yoruyun. Yaptırı başlar.
Tamam. Okçuları başladı. Bizim sipahiler çıkacak. Vursun vursun, okçularla vursun. Taşımız gelsin bizim. Tamam, biz şuraya bir yere ee...
Toruşa hazırım.
tamam.
Buyruk iş bizi bekler.
Yoruluk keçki. Yoruyun. Yoruluk keçki. Yaptırı başlarım.
Okçuları vuruyor.
Evet, selam. İş göründiğinden.
Mitan hazır. Ya.
E karındaşlarım, emrin olur.
Tamam, yık oradaki evi sen. Yık, senin olsun ev.
İş mi kılacak?
İşe hazırım. İşe başlarım.
beş tane okçusu oldu.
İşe hazırım.
beş tane okçusu oldu. Bizim daha
Hazır olun kılıyorum. Mingüçü hazır.
Olur.
öncümüz var.
Karındaşlarım, karındaşlarım.
Bir tane bile sipahimiz yok.
Azimet eyleriz.
Eşitin.
Bura varım.
Avcılık edgür. Olur. Evet anlaştırım. İşe başlarım.
Mitan yokar anlaştırım. Ki. Mitan eri. Vaz.
Yezek hazır.
Atım ilgeri teririm.
Buyruk ver. Eşitirim. Yolun yoruk.
Yola gidelim. Evet.
Eşit.
Atlar gunem. Sipahi hazır. Evet.
Mitan hazır.
Buyruk senin.
Şimdi şş,
İş mi kılacaksın?
odun lazım. Bir sürü bir sürü şey oldu adamın. Bir sürü okçusu oldu. Odun lazım. Oduncu.
Kamu anıt olun.
Aa, biz şey yapamadık ya.
Otun evdirim.
Hiç hiçbir şey yapamadık. Biz hiçbir şey yapamadık. Ya odun, temin taş yoktu. Şimdi odun yok.
Kamu anıt olun. Anlaş. Otun mu evdirim? Uluşin, tepreşin.
Ulu sinek.
Bu toruşa hazırım. Uluşin hazır.
Evet, selam.
Hadi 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 çabuk, çok geç kaldık ya.
İş bizi bekler.
Çok geç kaldık ya.
Yaptırı başlarım.
Adam bence bayağı önde yani. Adam bize bayağı bir fark attı.
Bura varım.
Gerçi biz çağ atlayabiliriz ya. Biz çağ atlasak ya.
Eşitin. Anlaştırın.
Hadi. Sokacağım yapacağınız işi.
Buyruk kelir. Tamam.
Tophane-i Amire.
Evet, selam.
Bas.
Yaptırı başla.
Cevval olun sen çigune emir eylersen.
Siz şunları toplayın.
Buyruk kelir.
Sen gel.
Toruşa hazır.
Bu oyunu buradan kurtaracağım lan.
Tiz kiterim.
Bu oyunu buradan kurtaracağım.
Ligaç bağlı.
Okçu. Sürekli okçu çıkıyor.
Lük gerek.
O benim Tophane-i Amire'den benim mancınım bir çıksın. Ben ona yapacağımı biliyorum.
Arzun nedir? İtaat eyle, istikametimi, itikadım tayin eyler. İtaate cevval.
Adam yalnız pas okçu yapıyor şu anda ve o okçulara karşılık verebileceğimiz hiçbir şeyimiz yok.
Derhal icra eyler. Evet, selam. Bura var.
Mancınık çıkana kadar hiçbir şeyimiz yok.
Uluşin, buyruk gelir. Avcılık, edgü.
Bunu tüm gün yaparım.
Pek âlâ vazife eyle.
Tamam.
Emir vakti.
Ben şimdi senin okçuların götünü göreceğim. Ben senin okçuların götünü göreceğim.
Daha ifsa
Arzun nedir? Emaneti kutsi bize beli icra itaat eylemeye cevvalim. Emir eyledik.
Nere azimet eyleyim? Hem an inşa ederim. Ne icra eylenmesi lazım?
Sen bebeğim, köylüm. Şurada biraz daha coin toplayabilecek miyiz?
Bundan ne âlâ.
Tarla yapalım ya yavaş yavaş. Tarlalara geçelim.
İcraat vakti. Onu se...
Pekala. Ne icra eylenmesi lazım?
Aha, ramlar geliyor.
Emrin menzil.
Evamir emir eyle.
Dihkan.
Sükût eyleyin.
İtaat eylemeye cevval. Allah menzilim inare eyle.
Hareket emri beni takip eyleyin yiğitler.
İcra olunacak ver.
Sipahiyan hazır. Peşim sıra gelin. Sipah sakir. Benimle gelin. Emrim ile ve hem leşki askeri. Hal oldu bile. Harekete intikal.
İtaat icra oldu bile.
Asakir, dakik ol. Sipahiyan hizaya gelin.
Nere azimet eyleyim?
Say eylemeye hazır olun Dihkan. Beni. Dihkan pekala. Ne icra eylenmesi lazım?
Evet. Evet, kaybettik. Ramlar geldiği zaman hiçbir şey yapamıyoruz.
İş eylemeye hazır. Tamam, ne icra eylenmesi?
Yani hiçbir şey yapamıyoruz abi.
Hem an azimet eyle. Emir eylendi.
Atım zinledim ve hazırım.
Arzun nedir? Menzilim.
Bana bir emir eyle. Atım zinledim.
Emrin beni icra et. İstikametimi itikadım tayin eyler.
Evet. iki, iki kazanı, iki kaybedi. Adam bizi çok fena ezdi. Adam bizi çok fena ezdi. Bu şeylere karşı, e, İngilizlere karşı oyunun başında bir şey yapamıyoruz. Onlara göre yeni taktik geliştireceğiz arkadaşlar. Okçulara karşı bir taktik geliştireceğiz. Ramlarla adam da e,